KUSKUSPLAYZ kanalından hepinize tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D oynayacağız. Çok uzun, yani uzun bir video olmayacak bu sefer. Ay, ben bunu izleyip geleyim hemen. Ve geri geldim arkadaşlar. Bugün sizlerle P K X D oynayacağız. Gördüğünüz gibi ben sizden önce bir hesap açtım. Böyle güzel bir şey yaptım karakterime. Bu arada bir şey gelmiş çıkartmalarda, hemen alalım onu. Moda ikonu ve bir şeyin daha olması lazım. Burada. otuz bin altın yatırıldı. Tamam. Çıkartmaları aldık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi işte böyle. Ve bu da benim evim. Evet, daha çok kötü. <laughs> Farkındayım. Ama yavaş yavaş her şeyi alacağım. Evimin içi çok sıkışık. <laughs> Ama güzel bir ev var bence. Ve gördüğünüz gibi küçük bir serçemiz var. Hayvanlarımı da göstereyim arkadaşlar size. Gördüğünüz gibi kuskus kedisi, serçe, kuskus tavşanı, kuskus domuzu ve S C M bin dokuz yüz yedi. Bu S C M bin dokuz yüz yedi biraz özel bir isim benim için, o yüzden koydum. Hmm. Niye onun ikisini almıyorsunuz derseniz ben şu anda serçe yükselteceğim. Sonra kuş kuş <laughs> kuş kuş kuskus tavşanını beş seviye yapacağım. Tamam, şimdi bir çıkalım bakalım. Saat fena değil. Tamam. Şarjımız var. Oha, evlere bakın yalnız. Çok güzel değil mi? Ne? Bir yere gittik. Oha. Portala bak, ne güzel. Garaj çok güzelmiş. Tamam, neyse çıkalım. Arkadaşlar siz de P K X oynuyorsanız beni arkadaş olarak ekleyebilirsiniz. Ben hemen gideyim. Bu ne ya? Oha. Kuleye çıkacağım. Robotla bir şeyler veriyor. Burada bir şey yokmuş. Parayla almayacağım da. Hemen gidelim kuleye çıkalım bakalım. Ve kuledeyiz. Daha bir selfie çekineceğim ben. Kamera burada. Gördüğünüz gibi aynen şöyle. Güzel bir poz verelim.
Şöyle yapalım. Ve evet. Hemen bunu da azıcık düzenleyelim. Yok ya, para vermeyeceğim düzenleme. Oo. İşte bunu alırım ama. Harbi bunu alırım ama. Ve tamam, satın aldık. Akışta paylaş diyelim. Ben <laughs> bir like atayım buna. Kendi videoma. Tamam, güzel, şimdi çıkalım. Ay susamış bu hayvancağız. Dur bakalım. Eve gidelim ve hemen. Bu neymiş ya? Hemen şuradaki ödülümüzü de alalım. Heh, tamam. Teşekkürler. Elmasımızı aldık. Şuradan çıkalım. Tamam, hadi gidelim. Gidiyoruz gidiyoruz. Sonra başkalarının evini gezeceğim. Şu eve gideceğim. Luna gibi, Luna unicorn gibi bir şey. Hemen şuradan gidelim. <laughs> Koltukların üzerinden. Bu yesin yemeğini, suyunu içsin. Ve ben de burada oturayım. Tamam, geldi. Artık başkalarının <laughs> evine gidebiliriz. Bu öyle çok güzeldi işte. Tamam. Evet, güzel. Beğendim ve içeri giriyoruz bakalım. Oo. Çok geniş harbiden. Çok güzelmiş. Oha! Oha! Bu ne? Çok güzel yapmış bu arada. Harbi çok güzel yapmış. Bu ne? Gardıropları buraya koymuş. Bizim serçe geliyor peşimizden. Oha, üst katta mı var? Güzelmiş valla. Harbiden güzelmiş ev. Bu ne? Ha, süpürge mi bu ne? Tam anlamasam da.
Evet, yine saçma sapan bir şey görüyoruz burada. <laughs> Ay çok güzelmiş. Burada maması suyu var. Televizyon klasik. Buraya gideceğim. Oha, bu ne? Çüş. Şuradan bir şey alayım, yiyeyim ben. Burada ne var? Burada da burger var. Ha, bu şey televizyon değiştiriyormuş. Evet, her şeyden biraz biraz alalım. <laughs> Buzdolaplar da burada da. Bu ne abi? Bu ne? Aa. Ne değişik bir şey bu. İçecek. Tamam, evi harbi çok güzelmiş. Dizayn falan da çok tatlı. Hemen çıkalım bu evden. Başka evlere gidelim. Bak şu ev var ya, şu gözümü kesiyor ya. Abi çok güzel ya. <laughs> Vallahi çok yani sevimli bir ev. Çok geniş. Ne kadar fazla çok dedim ben ya. Evet, burası yine doluyor da. Farkındaysanız evin içi bomboş. Yani hiç bir şey yapmaz insan. Adam evi almış bırakmış yani. Bilmiyorum ama. Bence yani evi çok iyi kullanamamış. Çok fark etmemiş. Başını mı seveyim? Gel seveyim. Aha, level up. Yes. Tamam, serçemiz level upladı. <laughs> Ay. Bu ne abi? Bu ne abi ya? Oha, bunun arkası çıkmış. Aa bak burası güzelmiş işte. Burası güzelmiş işte. Her şeyi deneyip gidelim buradan. Neyse, ha, su. Hatırladım, tamam. Karşıya gidelim. <laughs> Yine aynı şey ya. Kaç. Bakalım, burası yatak odasıymış. Yani bana öyle geldi.
O fotoğraf ne? Ha. Arkadan almış. Bu ne ya? Bu ne? Niye robot alıyorlar ki? Oha. Oha. Ne oluyor? Bak bu güzelmiş işte. Bu alınacak bir şeymiş harbi. Bu ne? Baksanıza şuna. Hemen şunu da içelim tekrardan. Oo, bu da güzelmiş vallahi. Ve evet, <laughs> mükemmel uçuşla çıkalım bu evden de. Evet arkadaşlar, zaten adım bu arada şuna bir like atalım harbi yani. <laughs> Ve arkadaşlar evet, videoyu ben burada kapatacağım. İlerle, ileriki zamanlarda da P K X D çekeceğim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinizi çok seviyorum ve bay bay.